Oğlum baba. Oğlum. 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 Halatımı döndürüyor. Oğlum diyor burada dedim. Dediler baba nöbet bekliyorum dedim. Oğlum kalk gidelim dedim, sırtımda çelik yelek var dedi. Ya onun hepsini gördüm oğlum. Ya düşünmüş kalktım baba. Baba beni vuramazlar dedi, benim elimde çelik yelek var dedi, silahım var dedi. Oğlum birini de sen vurdun oğlum.